Hoş geldiniz Magazin Kuryesi gecesine. Gece sahibisiniz siz de.
Gece sahibi miyim? Evet, ben size röportaj yapmaktan siz benden röportaj yapmayı unuttunuz değil mi?
Evet, nasılsınız öncelikle?
İyiyim gördüğünüz gibi. <laughs> Çok iyiyim.
Sağlıklı yaşam ve böbrek hastalıkları konularında bir sunum yapmışsınız. Hayırlı olsun. Dünya Sağlık Örgütü'nden siz istenmiş.
Daha yapmadık.
Doğru. Yapmadık mı? Talep geldi o zaman.
Şimdi biliyorsunuz abi, Avrupa Birliği ile müzakerelerimiz vardı.
Evet.
Şaka yapıyorum. Şubat ayında hani Avrupa Birliği Parlamentosu'nda bu konularla ilgili sunum yapmıştım. Farkındalık için davet etmişlerdi. Bir sağlıklı yaşamla ilgili, çünkü bir modelin fikrini almak istemişler bunu. Bununla ilgili. Bir de şu ana kadar yazdığım 16 tane kitap var. Bakın bir de annem böbrek hastası olduğu için bununla da ilgili. Sonra orada sunduğum fikirler
Görüntü.
kabul gördü o gün Avrupa parlamenterleri tarafından, profesörler, doktorlar, işte dernekler tarafından. Şimdi bunun üzerine dediler ki bu fikirlerinin lansmanını Dünya Sağlık Örgütü'nde yapmak ister misin diye önümüzdeki günlerde. Bunun heyecanı var bize şu an. Heyecanıyla birlikte aylardır tıpkı Avrupa Birliği Parlamentosu'nda olduğu gibi çok böyle bir stresli, yoğun çalışma içindeyim yani o lansman yapmak için.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hem güzel hem komik.